Geçtiğimiz ay sonundan beri internet üzerinden yürüttüğünüz işlerinizde ve yurt dışı bağlantılı projelerinizde çıkan aksaklıklar, teknolojik aletlerin bozulması ile bütçenizden ayırmak zorunda kaldığınız harcamalar 15 Mayıs itibariyle son bulacak. 5 Mayıs ay tutulması ile daha önceden başlattığınız bir projenin ya da işinizle alakalı yaptığınız bir hamlenin sonucunu alıyor olacaksınız. Mayıs ayında sağlığınızla alakalı bir konuda da adım atıp daha zinde bir yaşam için kendinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz. Mayıs boyunca gelirlerinizi gösteren evinizde konaklayacak olan Venüs sizi finansal anlamda rahat ettirecek. Özellikle dolaylı yoldan elde ettiğiniz miras, komisyon, prim gibi kazançlarınızda artış yaşayabilirsiniz. Ancak iletişim evinizin içerisinde 10 Mayıs 30 Haziran arası konaklayacak olan Mars nedeniyle bu dönemde yakın çevrenizdeki insanların kalbini kıracak, yanlış anlaşılacak cümleler kurmaya meyilli olacaksınız. Bilhassa yakın arkadaşlarınız ve kardeş kuzenlerinizle olan diyaloglarınızda şahsi algılanabilecek, alınganlık yaratacak mevzulardan uzak durmanızda fayda var. Aksi takdirde mevzu bile edilmeyecek konulardan küslükler, tartışmalar ortaya çıkabilir. 19 Mayıs yeni ay süreci ise tam burcunuz üzerinde gerçekleşeceğinden sabırsız şekilde partnerinizle birlikte finansal anlamda kendinizi daha fazla güvende hissettirecek bazı kararlar alma yoluna gidebilirsiniz.